Vakıfbank'tan yapılan açıklamada aylık emekli maaşı tutarı bin beş yüz T L'ye, bin beş yüz T L hariç kadar olanlara üç yıl için toplam beş yüz T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L, iki bin beş yüz T L hariç arasında olanlara üç yıl için toplam altı yüz yirmi beş T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri olanlara üç yıl için toplam yedi yüz elli T L, üç yıllık süre için peşin ve nakdi olarak promosyon ödemesi yapılacağı ifade edildi. Akbank, S S K, Bağkur veya emekli sandığı emekli maaşınızı Akbank'a taşıyarak ve üç yıl boyunca maaşınızı bu bankadan almayı taahhüt ederek yedi bin T L'ye varan promosyon alabilirsiniz. Ek olarak kampanya dönemi içerisinde, verilecek en az iki O F Ö talimatı karşılığında iki yüz elli T L ve ilk kez Axess veya Wings sahibi olacak S G K emeklilerine, toplamda bin iki yüz elli T L ve üzeri harcamalarına iki yüz elli T L olmak üzere toplam beş yüz T L çip para fırsatı var. Emekli maaşını Garanti B B V A'ya taşıyan emeklilere altı bin T L'ye varan nakit promosyona ek bin beş yüz T L bonus fırsatı var. S G K emekli aylığı üç yıl boyunca Yapı Kredi'den alma taahhüdü veren emekliler yedi bin beş yüz T L'ye varan nakit promosyon fırsatından yararlanabilecek. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir bin dört yüz doksan dokuz T L'ye kadarsa dört bin altı yüz T L, bir virgül beş yüz teralitre ila iki virgül dört yüz doksan dokuz teralitre arasındaysa beş bin yedi yüz elli T L, iki bin beş yüz T L'nin üzerindeyse yedi bin T L nakit promosyon ödenir. Ek ödül taahhütnamesinin imzalanması sonrasındaki altmış gün içerisinde iki yeni fatura ödeme talimatı verilmesi durumunda maaş baremi bağımsız iki yüz T L ek nakit ödül ödenir.